Ekranların keyifli programı Kuaförüm Sensin yeni jüri üyesi Fatih Ürek'le artık çok daha eğlenceli. İşte program çekimlerinden Pazar Sürprizi'nin izlenimleri.
Kuaförüm Sensin'de Fatih Ürek sürprizi.
Güzel bir ekibe benim de katılmam güzel oldu. Yani şimdi
Kuaförüm Sensin jürisine dahil olan Fatih Ürek, kavgacı yarışmacılara nasıl gözdağı verdi?
e, jüri üyesi olarak buradayım. E, kavga ederler ama yolmayayım. <laughs>
Ekranların sevilen programı Kuaförüm Sensin'in yeni jüri üyesi Fatih Ürek oldu. Program çekimlerine konuk oldu kameralarımız.
Güzel bir ekibe benim de katılmam güzel oldu. Yani şimdi zordur aslında televizyon dünyasında bir ekibe dahil olmak, o ekiple anlaşılmış ama o kadar şanslıyım ki şu anda. E, çok iyiyiz, evet.
Biz de şanslıyız canım.
Yani, evet, işte hepimiz şanslıyız değil mi Işıl'cığım?
Siz şanslı değilsiniz, biz de şanslıyız.
Aynen, aynen çok doğru. Şimdi sıfırdan bir format olsa ya da ne bileyim sıfırdan bir ekip olsa bir alışma süresi mutlaka gerekecek ya da tanımadığınız.
Ee,
Ama o kadar iyi tanıyoruz ki birbirimizi.
Jüriden arkadaşları Işıl Reçber, Seçkin Süngüç, Adnan Serter ve sunucu Çiğdem Batur, Fatih Ürek'in jüriye katılmasından ötürü çok mutlu.
Yani şöyle beklenti olmasına gerek yok çünkü Fatih benim o kadar eski arkadaşım, o kadar yakın arkadaşım ki doğal akış olacaktır zaten. Ve onun enerjisini ve potansiyelini o kadar iyi biliyorum ki bir arada inanılmaz şeyler olacak. Güzel geçecek.
Fatih'e tekrar hayırlı olsun diyorum. Fatih zaten benim de yıllardır tanıdığım arkadaşım. Çok renkli bir kişilik. Bize de çok renk katacağını düşünüyorum. Hayırlı olsun. <laughs>
Öncelikle zaten çok değerli bir arkadaşımız, dostumuz, sanatçımız. E, tecrübesi, enerjisi bize daha çok enerji katacak.
Evet, ne güzel oldu değil mi?
<laughs>
Enerjisiyle geldi. Biz de çok mutluyuz.
Fatih Ürek sıkı bir Kuaförüm Sensin izleyicisi aynı zamanda.
Yok, herkes çok yetenekli arkadaşım. Bir kere çok yetenekliler. Gerçekten bazen çok şaşırtıcı sonuçlar aldım ama bazen de e, bozukluğuna şaşırdım. Bazen böyle mesela çok güzel bir saç tarayan ve makyaj yapan grup bir sonraki zamanda sonuncu oldu filan. Onlar şaşırtıcıydı. Bu neyle alakalı? Burada ben görüp anlayacağım onu.
Alakalı.
Ben burada onu anlayacağım ama hepsi çok yetenekli. Gerçekten görüyorum. Çünkü program e, gerçekten kuaförlüğü, işte bir insanın nasıl bir bakımlı olması gerektiğini, nelere dikkat etmesi gerektiğini bence çok güzel öğreten bir program bu.
Fatih Ürek artık jüride ve kavgacı yarışmacılara da bir mesajı var.
Ama bu sefer tabii ki e, jüri üyesi olarak buradayım. E, kavga ederler ama yolmayayım. <laughs>
Fatih Ürek'li jürisiyle Kuaförüm Sensin hafta içi her gün Show T V'de.
You chose your path.